Abi. Üç. Hadi, hadi. De, de, de. Ini yap. Şey yap ya. Ay ya. Hadi. Abi. Hadi. İşini yapalım ya. Hadi, yap ya. Hayır. Ben artık attı Barış abi. Üç adı. Üç adı işi yapan. Hepsi yapan. De. Ben artık Barış abi iş yok, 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 hiç yok. Hepsi yok. Yap ya. Hayır. Bebeğim. Ne oldu?